Sayın Başbakan, Habertürk'ün yönetmeni Fatih Saraç'a bir soru, bir telefon ediyor. Başbakanın Tunus gezisi sırasında Sayın Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı ile yaptığı görüşmeden sonraki Habertürk'teki altyazılı haberlerinin televizyondan çekilmesi talimatını veriyor. <clears throat> Aynen şu şekilde isterseniz dinletebilirim. Ama burada yarın dinleteceğim ayrıca. Ama ilginç olan şey, Sayın Başbakan Fatih Saraç'ı arıyor ve aynen buyurun başbakanım diyor. Fas'ta televizyon izliyorum. Burada Mehmet Fatih Saraç efendim, evet efendim. Recep Tayyip Erdoğan şimdi Bahçeli'nin bütün konuşmalarını altta şimdi bant olarak da ayrıca geçiyor konuşmanın.
Efendim? Fatih, bak şu anda ben yani buyurun başbakanım. Hatta televizyon izliyoruz burada.
Evet.
Bahçeli'nin bütün konuşmalarını altta şimdi bant olarak da ayrıca geçiyor konuşmanın.
Anlaşılmıştır efendim. Şimdi tamamdır.
Ve orada sürekli olarak bu bantta Cumhurbaşkanı görüşmeler yapmak değil.
Herhalde sansürden tutun da yarın görüşeceğimiz internet görüşmelerine kadar herhalde bir skandalı hepiniz gözler önünde görebilecek durumdasınız. Aslında her şey iflas etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler iflas etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler aynı zamanda kendi dikta rejimlerini nasıl kurduklarını ortaya koymuştur. Ve maalesef bu ülkeye yazık ama bütün basının nasıl kontrol altına alınarak, iktidar tarafından nasıl kontrol altına alınarak nasıl bir dolap çevrildiğini gözler önüne sermektedir. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir muhalefet partisinin konuşmalarının ve beyanlarının alt yazı bile olarak geçmesine tahammül edemeyenler ileri demokrasiden bahsediyorlar. Sizin ileri demokrasinizi sevsinler. Ayıptır. Ondan sonra da diyorsunuz ki adam gibi muhalefet yapın. Adam gibi iktidar olmayınca adam gibi muhalefet işte böyle yapılmıyor. Bundan utanmanız lazım hepinizin. Hepinizin utanması lazım. Böyle bir skandalı tarih daha yazmamıştır. Ama maalesef sizin başbakanınız adına yazmaktadır tarihi artık. Helal olsun size. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Halaçoğlu.